Abi açlık hakkında ne konuşuyorsun?
Kimi?
Açlık varmış ülkede.
Şimdi açlık var mı mesela?
Türkiye'de açlık yok.
30 milyon aç insan var.
Hayır.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Açlık yok.
30 milyon aç.
Açlık var diyor. Bu Bursa İskender var ya, kebap. Herkes kapının önünde bekliyor sıra.
Açlık yok.
Kebap yemek için.
Sadece
Hayır. Onlar kimler?
Nasıl açlık var? Açlık var diyor millet şey alıyor.
%20. 84 milyonu %20'si. 15'i. Türkiye'de 30 milyon aç insan var.
açlık diye
Ben biliyorum.
sen beyefendi o aç değil.
Biri de benim, biri de benim.
Bak bak. Biz millet olarak aç kalırız da vatansız kalamayız.
Aç değiliz.
Bunu kafana koy.
Ha doğru.
Anladın mı?
Ya ne aç kalırız ne de vatansız kalırız.
Ha. Bak şunu giyemeyenler var.
Kalmayacağız.
Aç değiliz.
Dua et.
Ne ya git konuşma, ne giyemeyenler.
Evet. Ne git konuşma diye bir şey yok.
Konuşma. İyi 30 senelik bu.
Hayır. Öyle konuşmayacaksın.
30 senelik.
Aç kalırız ama vatansız kalma. Allah devleti üstümüzden eksik etmesin.
Ha tabii
Ha, devletsiz millet olmaz.
Tartışmaya gerek yok.
sizin gibi böyle
Ha.
Devlet hangi devlet dediğin?
düşünenler olursa
Türkiye Cumhuriyeti.
Devlet de Türk devletidir.
Tamam. Biz bir şey demedik, asgari ücreti soruyoruz. Siz nereden girdiniz?
Yok yani asgari ücreti diyor ya, hani asgari ücreti söylüyor ya.
aylıklara %10 zam yapıyorlar.
Asgari ücret kaldırılması gerekiyor kardeşim.
Şimdi asgari ücret şimdi nasıl olur?
Nasıl olur?
Şimdi baştaki insanlar karar verir.
Evet.
Türkiye'de bak bir sürü bizim yani bir sürü aç diye bir şey yok abi.
Bir sürü aç var yani.
Ya 30 milyon aç
Yok abi.
Amca bir
insan var ya.
Yok abi.
şey sorabilir miyim?
Bunlar bilmiyor ya.
Sen ülkedeki açlık sınırından haberin var mı?
Abi açlık sınırı olabilir.
Sen neyle geçiniyorsun?
Ben asgari ücret var.
Çocuğunun altında araban, evin, ultra lüks hayatın var mı?
Yok.
O zaman hiç Allah'a şükredeceksin, partiye değil.
Yok ama ben yine şükür ediyorum. Allah ben partici değilim.
Başkaları
Ben devletçiyim.
Senin anlat.
doları götürüyor, bu şükrediyor.
Devlet başka bir şey, parti başka bir şey, siyaset başka bir şey.
Devletçiyim, ben partici değilim.
Tamam abi, şimdi insanlar şu anda aç yani.
Abi senin söylediğin şey doğru değil ki.
Konuyu bilmiyorsun.
30 milyon aç insan var.
Benim cebimde param yok. Aldığım maaşın yarısı kiraya gitmiş, yarısı faturalara, ben çocuk bakamıyorum. Devletin ne kadar umurunda?
Çocuğa açlık veremiyorum. Ben de hala savunuyorsunuz.
Adamın, bak bak ne diyeceğim sana. Olayı şimdi senin devlet olarak bakıyoruz ya.
Evet.
Ben bir devlet olsam önce halkımı, vatanımı, milletimi, geri kalanı düşünürüm.
Bitti.
Elin yabancısına, dıştan gelenini düşünmem. Eğer konu siyasetse, devletse sen gibiler yüzünden bu durumdayız.
Tabii bu durumda aynen.
Kafanız çalışmıyor. Niye biliyor musunuz?
Özelleştirme adı altında satıyorlar başkalarına paraları.
Çoluğuna çocuğuna sahip çıkmak yerine. Sen çoluğunu çocuğun açlığını izlemeyi takip ediyorsun.
Maaşlıyorlar, bize yoksulluk çektiriyorlar.
Sen kendine sahip çıkacaksın, çocuğuna sahip çıkacaksın.
Maaşlara ver, getir bana şunu ya.
Konu vatan, bayrak, milletse her türlü. El alemin yurttan dışarıdan gelenini doyuran, senin çoluğuna çocuğuna ev, araba alamıyorsun.
Ama bak şimdi.
Açlık çektiriyor millet.
Akşam senin aç yattığını devletin umurunda değil. Adam bindiği gemicikteki trilyonlarına bakıyor.
Tabii, tabii.
Ne konuşuyorsunuz ya?
10 milyon Suriyeli.
Sizin gibiler yüzünden açız biz.
Tabii aynen bunların yüzünden.
Bravo abi.
Maaşlara %10 zam, 2 gün önce suya %85 zam. Bu nedir? Milletin açlığa mahkum edilmesidir.
Kardeş bak.
Maaşlara kaç lira zam yapacaklar yılbaşında? 10-15'i geçmez. Ama 2 gün önce, 3 gün önce suya %85 zam geldi. Geçen ay 27 lira ödedim, şimdi 51 lira geldi. Hesapladım, zam oranı %85. Maaşlarımıza da %85 zam yapsınlar. O zaman bir diyeceğim kalmaz.
Yapılır mı abi? Yapılır mı?
Yok abicim, 10'u 15'i geçmez. %10-15 zam yapmazlar. Bunları milleti açlığa sürüklüyorlar. Ülkeye de zarar veriyorlar. Milleti de böyle düşük zam vererek açlığa sürüklüyorlar.
Yani millet memleket olarak iyi diye gitmiyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Kötü günler bizi bekliyor. Çok kötü günler ileride 6-7 ay sonra daha da kötü günler gelecek.
Abi sen 65 yaş emekli misin?
Ne?
Emekli misin?
Evet.
Alıyor mu?
Kaç para maaşı?
Ne alıyorum?
Tamam maaş.
3000, 2500 lira alıyorum.
Tamam abi 2500 alıyorsun işte.
2500 lira yeter mi?
600 lira kira veriyorum.
Sen 65 yaş üstü de elektrikten faydalanmıyor musun?
600 lirasını Ya ne faydası? Ne?
Yo, postaneye gidiyorsun, indirimli ödüyorsun.
Yo öyle bir şey. Ne postanede gittiğim zaman su parası 2,5 lira fazla alıyorlar her zaman.
Yo, indirimli alıyorsun 65 yaş üstü.
Ne? Ya alakası yok.
Bak kardeşim.
Şeyden TRT payını kesmişler.
Evet.
1,5 lira indirim yapıyor o 100 lirada 1,5 lira indirim yapıyor. Bende fayda, bana bir faydası yok.
Bilmediğin konuda konuşma o zaman. Asgari ücret kaç para şu anda?
İndirim indirim.
2820.
Kaç para vergi kesiliyor?
700 küsurat.
Hak mı sence?
Değil.
O zaman neyi savunuyorsun?
Niye savunuyorsun?
Abi bu devlet vergi almadığı zaman nasıl geçinecek?
Neyi savunuyorsun? Neyi savunuyorsun?
Nasıl? Hayda, vergi almadığı zaman zaten veriyoruz vergiyi.
Asgari ücretin üstüne mi geçinecek mesela?
Abi mecbur bir devlet vergi alması lazım.
Benden %15 vergi kesiyorlar. Emekliyim, %15 vergi kesiyorlar.
Neyle geçinecek bu devlet?
Ne hayda, devletin milyarlarca dolar geliri var. İç geliri, dış geliri.
Tamam abi, vergi kesilerek geliyor işte.
Ya konuş. Hayır, alakası yok senin.
Kaç para vergi veriyorsun mesela?
Dünyadan haberin.
Ben şu an vermiyorum abi.
Nasıl vermiyorsun?
Çalışmıyorum çünkü.
Neden çalışmıyorsun? Kaç yaşındasın?
22.
Neden çalışmıyorsun?
Yeni işten çıktım. Babamın ameliyat meselesi vardı o yüzden.
Neden çıktın ya?
Babama yardımcı olmak için.
Evet. Kaç para alıyordun?
2800 küsur buluyordu.
Yetiyor muydu peki?
Yetmiyordu. Ek işe gidiyordum. Bu devlet mecbur vergi alması lazım abi.
Tamam vergi alsın, bir şey demiyoruz.
Ya ne? Hala devleti düşünüyor.
Şimdi diyorsun ki 2500 lira yeter diyorsun, şükret diyorsun. Sen yetmiyordu, ikinci işe gidiyorum diyorsun.
2500 demedi o.
Devleti batırmaya çalışıyorlar. Hala diyorsun ki devlet vergi versin devlet.
Abi oturduğu yerden alıyor, ben çalışarak Dolarla mı geçiniyorsun kardeşim sen?
12 lira abi, 12. Abi olsun.
Dolarla mı geçiniyorsun sen?
Özelleştirme adı altında satıyorlar.
Sen sorsana.
Paraları başka milletlere bağışlıyorlar.
Bir cep telefonunu çıkar, cep telefonu desene.
Uyumayın, uyumayın.
Çıkartayım mı abi? Al.
<laughs> Çıkar cep telefonunu bak işte.
Zorunlu ihtiyaç.
<laughs>
Zorunlu ihtiyaç bu.
Cep telefonu arkası yok abi.
Haberleşeceksin.
Evet.
Herkes çalışsın o zaman.
Şimdi şöyle, sen ikinci işe gidiyordum yetmiyor diyorsun.
Yani iş yok. Gençler dışarı kaçıyor.
Evet.
Neyse kafan karışmış. Size soralım efendim.
Okuyorum.
Asgari ücret kaç para olmalı?
Çok daha fazla olmalı diye düşünüyorum. Çünkü gün geçtikçe her şeyin fiyatı artıyor.
Evet.
Yaşam şartları çok fazla zorlaşıyor.
Evet.
Ben burada kavga olur, telefonu çıkar falan olur diye durdum bu arada. <laughs> Röportaj vermek için değil.
Yok. Yok.
<laughs>
Biz kavga çıkartmıyoruz.
Neyin kavgası?
Kavga konuşabilirsiniz, sorun yok.
Serbestçe konuş, kavga yok. Konuşuyoruz serbestçe.
Yok abi, ne kavgası?
Medenice konuşuyoruz. Kavga mavga çıkmaz.
Şimdi genç arkadaşımızın kafası karışmış. İkinci işe gidiyordum diyor, anca yetiyordu diyor. Amcaya diyor ki 2500 lira yetmiyor mu diyor. Kafası karışmış.
Abi amca oturarak alıyor bak, ben çalışarak alıyorum ama.
Sen ne diyorsun? Siz ne diyorsunuz?
Yani
Oturarak almıyor ama emekliler önce çalışmışlar sonra hak etmişler.
Tamam emekli işte, zamanında emekli olmuş.
Heh, evet.
E tamam.
ya olayın yarısında geldim ama arkadaşın çeliştiğini.
Şimdi asgari ücret kaç para olmalı?
Ya net bir rakam söyleyemem.
5, 5, 5.
Ama yani en az şu anki, bir de kaldı ki daha Ocak zamları gelecek.
Evet.
Piyasayı aynı yerinde tutacaklar. Bu şartta 5000 olması lazım.
Haklısın dayı.
Siz ne diyorsunuz?
Bence de 4000 4500 olmalı. Ya bir teneke yağ olmuş mesela 100 lira. Hani bir Şaban'ın filmi vardı biliyorsunuz, zam zam.
40 liraydı, 100 liraya çıktı.
Sabah kalkıyoruz her şey zam. Her şey zam yani ne olacak bu?
%60 zam.
Emeklilere zam yok mesela. Bak şu EYT'li yasası çıkacak dediler. Ben de onlardan biriyim mesela.
Yo, onu beklemeyin.
O da çıkmıyor yani.
Onu beklemeyin. O hayal.
Sonra da oy bekliyorlar mesela.
O
Hani oy verilsin diye. O yasaların gerçekleşmesi istiyorum.
Asıl mesele Peki kaç para olur mesela asgari ücret sizce?
Bence valla 300 falan olur diye öyle düşünüyorum yani. Şu an 2800 değil mi?
3300 mü diyorsun?
O bile yetersiz de geliyor insanlara geçim kaynakları. Her şey ateş pahası olmuş.
1500 lira ev kirası, 1000 lira ev kirası.
Sabah kalkıyoruz her şeye zam. Şimdi de %25 şekere zam gelmiş.
Geldi 15 daha gelecek bu ay.
Bence ona yapacaklarına sigara yapsınlar, alkole yapsınlar yani.
Bu ay sonuna kadar da 15 daha gelecek şekere zam.
İnsanların hali.
%40.
Teşekkür ediyorum.
Yakında ulaşıma da zam gelir.
Asıl mesele hocam, asıl mesele şudur, tamam boş konuşmaya gerek yok. Türkiye'de ev sahipleri ve gözü doymayan dükkan sahipleri bunlar her standartını belirlerler, tamam mı? Ahmet Bey evini 1000 liraya verdi. Mehmet Bey evini 1200'e verecek. Mehmet 1200'e duymuş, Cemal 1500'e verecek. Aslında tek şartlar nedir biliyor musun? Türkiye Cumhuriyeti'nde rakam belirleyen ev kiraları ve dükkan sahipleridir arkadaşlar.
Evet.
Bu yani ev kira düşmesi lazım.
Evet.
TOKİ yıllardır kime çalışıyor bilmem. Ben 30 yıl kiracıydım.
Şu an sokakta kalıyorsun abi.
Evet, TOKİ'den bir türlü faydalanamadım.
Evet.
Yaşam şartları
Abi sen ne diyorsun?
Tabii ben de aynı. Ben de senin aynı senin gibi.
Ben konuşmak yok.
Asgari ücreti soruyoruz.
Yetersiz asgari ücret abi.
Evet.
Asgari ücret bence kaldırılmalı. Asgari ücret diye bir şey olmaması lazım. Yüksek bir maaş olması lazım insanlara.
Evet. Siz ne diyorsunuz?
Ben bir şey demiyorum abi.